Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş. Bu videoda sizlerle birlikte sanal makine içerisine macOS'un en son sürümü Yosemite'yi kuracağız. Öncelikle bunun için neler gerekli bunlara bir bakalım. VMware Workstation'ın en son sürümü olan 10.0.3'ü kullanacağız. Bunun yanında VMware Unlocker gerekli. VMware'in içerisine macOS Yosemite'yi kurabilmek için. Akabinde Yosemite'nin en son sürümü 10.10 Public Beta 1'i kullanacağız. Ve son olarak da Yosemite'nin performansını artırmak için OS X Tools for VMware kullanacağız. İsterseniz VMware Workstation'ın kurulumuna başlayalım. Next diyoruz. Sözleşmeyi kabul edip next diyoruz. Typical diyoruz. Next, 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 continue diyoruz. Ve kurulum işlemimiz başladı. Rehberde kullanılan bütün yazılımları videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kurulum tamamlandı. Eğer kurulum esnasında yazılım sizden lisans isterse satın almış olduğunuz ürün anahtarını girebilirsiniz. Alternatif olarak deneme sürümünü de kullanabilirsiniz. Finish diyerek işlemi bitiriyoruz. Bir sonraki adımda VMware içerisine macOS kurabilmek için VMware'in bazı özelliklerini açmamız gerekecek. Bunun için VMware Unlocker kullanacağız. Burada Windows klasörüne giriyoruz. Akabinde install.cmd dosyasına sağ tıklıyoruz ve yönetici olarak çalıştır diyoruz. Bu çok önemli. Eğer yönetici olarak çalıştırmazsanız program işini yapmayacaktır. Gerekli kısımlar yamalandı. VMware servisi yeniden başlatıldı ve işlem tamamlandı. Şimdi bir sonraki adımda VMware'i çalıştıralım ve sanal makinemizi oluşturalım. VMware'i çalıştırdığımızda karşımıza böyle bir pencere çıkıyor. Burada Create a New Virtual Machine diyerek sanal makinemizi oluşturmak için ilk adımı atıyoruz. Typical kısmı seçiliyken Next diyoruz. Burada Installer Disk Image kısmını seçiyoruz ve indirmiş olduğumuz ISO dosyamızı programa gösteriyoruz. Browse diyoruz ve Yosemite 10.10 Public Beta 1 ISO dosyasını seçiyoruz. Program burada ISO'nun içerisindeki işletim sistemini tespit edemediğine dair bir uyarı verecektir ama bunun bir önemi yok. Next diyerek bir sonraki adıma geçiyoruz. Burada işletim sistemi olarak Apple macOS 10 seçmek çok önemli. Akabinde sürüm olarak da en son sürüm olan 10.9'u seçebiliyoruz. Şimdilik 10.10 için henüz bir destek söz konusu değil ama yine de kurulumu sorunsuz gerçekleştirebiliyoruz. Bu bağlamda en son sürüm 10.9'u seçiyoruz ve tekrar Next diyoruz. Dosyaların yer alacağı klasörler konusunda herhangi bir değişiklik yapmaya gerek yok. İsterseniz sanal makinenin ismini 10.10 olarak değiştirebiliriz. Tekrar Next diyoruz. Burada disk boyutunu belirliyoruz. Sanal makinemiz için kullanacağımız diskin boyutunu belirliyoruz. 40 GB gayet yeterli bir boyut. Burada herhangi bir ayar değiştirmemiz gerek yok. Tekrar Next diyoruz. Son olarak sanal makinenin donanımını ayarladığımız kısma geldik. Burada Customize Hardware diyerek sanal makinenizin donanımında değişiklikler yapabilirsiniz. Burada ben sanal makinem için 2 GB'ın yeterli olmayacağını düşünüyorum ve bunu 4 GB'a çekiyorum. Prosesör kısmına geliyoruz. Ben burada açıkçası işlemcimin bütün çekirdeklerini kullanmak istiyorum. 8 çekirdekli bir işlemcim var. 2 işlemci, buradan 4 tane çekirdek seçince toplamda 8 tane çekirdeği elde ediyorum. Akabinde Display kısmına geliyorum ve Accelerate 3D Graphics diyorum. Yani 3 boyutlu grafikleri hızlandır.
Bu tabii ki şimdilik Yosemite'de o kadar iyi çalışmıyor ama yine de bu seçeneği seçmemizde fayda var. Close diyorum ve Finish diyerek sanal makinemizi oluşturuyoruz. Şimdi sanal makinemizi çalıştırmak için sol üstteki çalıştır butonuna tıklıyoruz. Makinemiz bu esnada boot etmeye başlıyor. Görmüş olduğunuz üzere Apple logosu geldi ve ISO dosyasından boot işlemi başladı. Sağ alt kısımda makinenin neleri kullandığı hakkında bilgi edinebilirsiniz. Örneğin burada görmüş olduğunuz üzere Yosemite Public Beta 1 ISO'muz makineye bağlı ve şu an makine bu ISO'dan boot ediyor. Kurulum ekranı karşımıza geldi. Şimdi buradan farenin kontrolünü ele alalım. Biraz yavaş olduğunu görebilirsiniz. Bu gayet normal çünkü sanal makine içerisinde çalışıyor ve henüz ekran kartını tam olarak tanıtamadık.
Ana dil olarak Türkçeyi kullanmak için Return tuşuna basın.
Evet, ana dil olarak Türkçeyi kullanmak için return tuşuna basın dedi. Return dedi, enter. Burada tekrar sürdür diyoruz. Sözleşme ekrana gelmesi lazım ama gelmiyor. Biz yine de sürdür diyoruz. Kabul ediyorum diyoruz görmediğimiz bir sözleşmeyi. Burada görmüş olduğunuz üzere kurulum yapacak herhangi bir disk yok. O yüzden önce izlencelere giriyoruz. Akabinde disk izlencesi diyoruz. VMware Virtual SATA Hard Drive Media'yı seçiyoruz. Bölüntüle kısmına giriyoruz. Bir bölüntü yapıyoruz. Akabinde sistemimize bir isim verelim. İsterseniz Mac olur bu mesela. Uygula diyoruz ve bölüntüle diyoruz. Bölüntüleme işlemi bitti. Disk izlencesini kapatalım. Artık kurulum yapabileceğimiz bir Mac diskimiz var görmüş olduğunuz üzere. Sürdür diyoruz ve kurulum işlemi başlıyor. Evet, kurulum işlemi tamamlandı ve sanal makinemiz şimdi yeniden başlayacak. Bu arada farenizi sanal makineden almak ve Windows'a tekrar geri döndürmek için sağ kontrol ve alt tuşlarına basmanız yeterli. Evet ve en nihayetinde hoş geldiniz ekranındayız. Burada fareyi tekrar kontrolü alalım. Ülkemiz seçilirken sürdür diyelim. Türkçe QWERTY PC klavyeyi seçmemizde fayda var. Sürdür diyoruz. Herhangi bir veri aktarmayacağız. Tekrar sürdür diyoruz. Burada Apple kimliğimizi gireceğiz ve Apple kimliğimizle giriş yapacağız. Bilgileri girdikten sonra tekrar sürdür diyoruz. iCloud'un bu Mac'in konumunu kullanmasına izin verilsin mi? İzin ver diyeceğim. Eğer bilgisayarınız internete bağlıysa sanal makineniz de internete sorunsuz bir şekilde bağlanacaktır. Hüküm ve koşulları kabul ediyorum. Ve son olarak sürdür diyorum tekrar. Evet, 2 dakika süren bir hesap yaratma işleminden sonra iCloud anahtar zincirini ayarla kısmına geldik. Sürdür diyoruz burada. Bir iCloud anahtar zinciri giriyorum ben ve aynısını tekrar giriyorum. Telefon numaramı giriyorum. Sürdür dedikten sonra iCloud Drive'e yükselt seçeneği geliyor. Tekrar sürdür diyorum. Ve son olarak Mac'imiz ayarlanıyor. Ve evet, 10.10 Yosemite masa üstündeyiz. Feedback Assistant yani geri dönüş asistanını kapatabiliriz. Şimdi çözünürlüğün biraz düşük ve performansın da bunun birlikte çok da iyi olmadığını görebilirsiniz açıkçası. Bunları biraz iyileştirelim isterseniz. Bu işlem için ilk olarak sistemde sağ kısımda hali hazırda takılı olan diskimizi bir çıkartıyoruz.
Şimdi yeni bir disk takacağız sistemimize. Bu bağlamda sağ alttaki disk simgesine sağ tıklıyoruz ve Settings diyoruz. Browse kısmından Darwin.iso dosyamızı seçiyoruz. Dördüncü adımdaki OS on Tools for VMware içerisindeki ve aç diyoruz. OK diyoruz. ISO dosyasını Mac'in içerisine yerleştirmek için buraya sağ tıklıyoruz tekrar ve Connect diyoruz. Evet, ISO dosyamız görmüş olduğunuz üzere Mac'in içerisine geldi. Install VMware Tools diyoruz. Sürdür diyoruz. Yükle. Şifremizi giriyoruz ve yazılımı yükle diyoruz. Yüklemeyi sürdür diyoruz. Bilgisayarımızın yeniden başlatılması gerektiğini söylüyor. Yükleme başarılı oldu. Mac'imizi yeniden başlatalım. Ve evet, masaüstümüze ulaşmak için son adımdayız. Şifremizi girelim tekrar. Evet, Yosemite'nin masa üzerindeyiz. Şimdi performansımız biraz daha arttı bu Mac hakkında diyelim. Burada görmüş olduğunuz üzere işlemcimizi kullanıyoruz. 4 GB belleğimiz var. Bunun yanında 128 MB ekran kartımız var. Hem VMware Workstation hem de VMware Tools Yosemite için tam olarak optimize edilmediğinden dolayı performansınız biraz düşük olabilir şu anda. Fakat zamanla bu performans daha da artacaktır. Şimdi isterseniz çözünürlüğü bir değiştirip tam ekranda nasıl kullanacağımıza bakalım. Öncelikle VMware Workstation'da sol üstteki tuşa tıklayarak, buradaki Enter Full Screen moda tıklayarak tam ekrana geçebiliyoruz. Ve tam ekrana geçtiğimiz zaman otomatik olarak Yosemite'de görmüş olduğunuz üzere tam ekran oldu. Akabinde buradaki Raptiye'yi çıkartarak artık doğrudan tam ekranda Yosemite keyfini rahatlıkla yaşayabiliriz. Neler yapabilirsiniz? App Store'a erişebilirsiniz açıkçası. Kısacası bir Mac ile yapabileceğiniz her şeyi aslında yapabilirsiniz. Görmüş olduğunuz üzere App Store'dan uygulama satın alabilirsiniz ve bu uygulamaları resmi olarak hesabınıza ekleyebilirsiniz satın aldıktan sonra. Güncelleştirmeler alabilirsiniz eğer güncelleştirmeler söz konusu ise. Bunun yanında iMessage'ı kullanabilirsiniz. Bütün Mac uygulamalarını rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hatta şu güzel dock tercihini isterseniz bir değiştirelim ve büyütmeyi devreye sokalım. Artık çok daha güzel bir dokunuz bile var. Dediğim gibi VMware Tools güncelleştikçe bu performans artacaktır. Aynı zamanda VMware Workstation'da güncellendiği zaman bu performans artacaktır. Eğer hatalar alırsanız bu hataların çözümü için Technopat Sosyal'de konu açmanızda fayda var. İşlemcinizin sanallaştırma desteklediğinden emin olun. Aynı zamanda eğer BIOS'ta sanallaştırma ayarı kapalıysa açmayı da unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Ben Recep Baltaş, technopat.net.